Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur
yakamoz. Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz. Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmazsın.
Bir daha. Yalancı
şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz. Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz. Ben aşkı senle yaşayamazsam.
Hiç aklıma gelmezdi biliyor musun abi?
Ne güzel.
Gerçekten hiç aklıma gelmezdi.
Sahnede çalıyor musun bu şarkıyı?
Tabii ki. O yüzden zaten bu şarkıyla giriş yaptım.
Peki Kendi şarkın ne?
Neden? Evet.
İlk yaptığın beste neydi gitarda?
İlk yaptığım beste...
Hatırlıyor musun?
E, hatırlamıyorum. Çünkü
Peki sana ne ilham veriyor? Çok merak ediyorum. En çok sana ilham veren nedir bir beste yapmak için?
Genelde insanlar e, bes, şarkılar yaparken kendi duygularından e, bir parça alıp onu kağıda yazarlar.
hı hı. evet.
Tabii ki haliyle benim de öyle bestelerim var. Kendi duygularımla yazdığım şarkılar var. Ama bu aralar çok mutlu olduğum için, çok mutlu bir <laughs> sürecin içerisinde bulunduğum için.
evet.
E, Neden
Neden mutlusun? Hemen sorayım o zaman. Çok mutlu bir sürecin içinde bulunduğum için dedin.
ne? Aynen. Çünkü e, dünya sevgi üzerine güzeldir, aşk üzerine güzeldir.
Aa.
Ben de aşkı bu yıl gerçekten yakaladığım için ve dünya evine girdiğim için.
hı hı. Ne güzel. Bir aşk evliliği yaşadın.
ee, Kesinlikle.